Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten çok sıkıldım. Oğlum bir dakika dur. Dur lan. Evet, gerçekten YouTube'la hiç ilgilenmiyorum. İzlenmelerimiz düşmüş, beğenilerimiz düşmüş. Ben dedim ki artık bu insanlar benim bir sesimi duysun. Selamünaleyküm. <laughs> Sinirlendim yine. Dur, kamera nerede lan? Ha, buradaymış. Evet, buradan kanklarıma selamlar. Evet, şimdi TikTok'un keşfetine bakacağız arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. Baham. Buraya geçiyorum.
Yağmur için kocaman bir alkış lütfen. Herkese selam, nasılsınız? O zaman başlıyorum. Sıradaki şarkıcımız Yağmur için kocaman bir alkış lütfen.
Çok saçma. Arkadaşlar şu akım var ya. Bir dakika dur. Şu akım var ya, ben bu akımı çok sevdim bakın. Semira Mita yapmış Türklerden. Bunu izleteceğim size, durun. Ama keşfete bakıyorduk ya, doğru. Hayır, niye kağıt alıyorsun? Git buna içecek falan getir yani. Dur, devam edelim.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
Bu farklı bir yöntemle yapmış ama güzel yapmış. Türklerden Semira Mita yaptı, sonra bayağı bir Türk yaptı ama makyajı güzel olmuş ama anlamı yok yani. Şeyle videonun, neyse.
Merhaba sana bir Anne, ben bu bilgisayarı eve götüreceğim. Aa, olur mu hiç? Bırak onu. Ders çalışıyorlar ondan. Bana ne, bana ne, ben istiyorum, eve götüreceğim. Benim. Benim oldu. Evet, ders çalışıyorum ondan. Vermiyorum. Eve götüreceğim. Ah, bir şey olmaz, çocuk götürsün, bir şey olmaz. Ne? <laughs> Ben bu
Şimdi bir anlamı yok. Açıkçası yok yani.
Ama bu efekt ya.
Kim daha fazla televizyon izler?
Kimse izlemez, sen izlersin.
Ben izlerim.
Kim daha fazla para harcar?
Belki.
Ben harcarım.
Ben harcarım.
Kim daha fazla uyur?
Sen uyursun oğlum.
Kanka.
Manyak mısın sen?
Kim daha güzel giyinir? Ben.
Ben. Vallahi ben.
Kim daha fazla spor yapar?
Ben. Tamam. Okey.
Kim daha fazla yemek yer?
Tamam sen. Kim daha fazla temizlik yapar? Ben. Oo, çok yalancısın. Yemin ederim çok.
Abi çok yanlış demişler lan, yorumlara bak. Tamam, beğeneyim yani, canım istedi. <laughs>
Ama
Pick up yourself, 'cause you know they don't. I chew, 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 'cause they hope I
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Abi bir şey diyeyim mi? Hep Aslı'ya diss atıyorsunuz. Yazık lan, sondakine bayıldım. Hiçbir güzel değil, sadece sondaki güzel.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Pick up yourself, 'cause you
Kanka sigara içiyor musun? İçiyorum kanka. Kullanıyor musun kanka? Alkol de kullanıyorum kanka. İddia oynuyor musun? Oynuyorum kanka. Peki domuz eti yiyor musun? Yok kanka, domuz eti haram. Aynen kanka, diğerleri sevap zaten. Kanka sigara içiyor musun?
Çok güzelmiş yani. Dur geçiyorum bunu.
Ne olduğuna inanamayacaksınız. Billie Eilish'in fotoğrafına edit yaptım. O da story'e cevap verdi. Instagram hikayemde bu var. Ve DM'de de bu. Ne olduğuna inanamayacaksınız.
Abi. Merak ettim.
So I cry and I pray and I beg.
Tamam, geçiyorum bunu. Bunu yaşamayan yoktur yani. Ben okumadan söylüyorum bunu. Gerçekten yoktur.
You make me a maniac, but you don't know. Girls, they be like, shit is crazy, right? You make me a maniac.
Ben <laughs>
Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Mesajlarımı takmıyorsun ama Instagram profilimden de çıkmıyorsun.
Siz de manyaksınız. Yorumları kapatmasanız oralara neler yazarlar bak görürsünüz, neyse.
Hayır. İstanbul'a dönünce izleyeceğim ben.
Tamam.
Şöyle keşfetine girsem ne yaparsın? Ya da şöyle mesela. Hah, böyle çıktım, ne yapacağım? Dur ittirme, belki istemiyor keşfetini. Kapatsana videoyu, kapa kapa. Şöyle
Deniz Body aslında Deniz Body değil. Part 2. Birinci partı izlemediyseniz hemen birinci partı izleyin. Deniz Body'nin gerçek adının Abdurrezzak olduğunu ve Malatyalı olduğunu söylemiştim.
Şakasın sen.
Peki ya Abdülrezzak kimdir? Abdülrezzak henüz 15 yaşındayken. Abdülrezzak ve arkadaşları. Ben bu adama hastayım. Peynir diye çekiyorum.
Deniz Body'nin gerçek yüzünü gördü. Abi kafayı yiyeceğim. <laughs>
3, 2, 1, go.
Tamam arkadaşlar, bu da son videomuz olsun. Bir dahaki TikTok videosu gelmek istiyorsanız TikTok videosu gelsin diyorsanız ne yapsak? Ne olsun? Gelsin mi? <laughs> Sinirlerim bozuldu abi ya. İzlenmelerimiz düşük şu an. Yüksel lütfen. Lütfen yükseltelim. Seviyorum. Ay. Azra neyse tamam arkadaşlar. Öpücük attım, kusura bakmayın yani. Bir de kim yayında ona bakalım. Yuh, ben bunlara sonra bakacağım arkadaşlar. Bir dakika. Hadi sizi seviyorum. Öptüm sizi. Bye.